Evet, elimizdeki ürün yaklaşık dört beş sene üzerinde yoğun bir çalıştığımız ve tamamen kendi ürünümüz olan Seçella'mız çok yoğun bir talep gördü. Seçella fıstık ezmesi, yani ekmeğe sürülebilen kahvaltılık ezme olarak şu anda çok fazla bir talep görüyor. Antep fıstığından yapılıyor ve içinde kendi baklavamıza kullandığımız sade yağından var. O da ayrı bir özellik, ayrı bir tat koyuyor. Ya işte bu son zamanlarda ekmeğe sürülen işte çikolata tarzı şeylerden işte evlerimizde fazlaca tüketiliyor ve fazlaca zararı olduğunu gördük. İşte bu yüzden de faydalı bir üret, üretme yanında işte milli bir ürün üretelim dedik. Bu üret, işte ürünün üzerine düşerekten, yoğunlaşaraktan şimdi e, milli bir kendi yerli üretimimizi ürettik. Ondan sonra baklava yağımızdan, o kullandığımız sade yağ, baklavanın yağı. Şu anda işte İstanbul, Ankara, e, e, İzmir tarafında yoğun bir talep var. Tabii Adana halkımız da damak zevkini bildiği için burada ayrı bir talep var. Ama e, geçen Katar'dan ayrı bir talep gördük. Oraya ayrı bir sevkiyatla e, işe başladık, start verdik. E, tabii fiyatlar da çok ekonomik. Fıstığı, e, şu an yediğimiz e, sürülebilen çoğu krem, işte sürülebilen şeyler, çikolata tarzı şeyler onlara göre çok uygun. Şu iki yüz kırk gram olan şeyi yirmi dört lira olarak fiyatlandırma yaptık. Hem doğal hem faydalı e, ürün ürettiğimize inanıyoruz. Muhakkak tatmamız lazım bunu. E, kahvaltıda özellikle kaymak üzerinde çok lezzetli oluyor. Sabah kahvaltıda güne bununla başlayalım, enerjik başlayalım. Herhangi bir katkı maddesi yoktur, tamamen de doğaldır.
Afiyet olsun.